Merhaba değerli aktüel severler, BİM Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünlerimiz sekiz Nisan Cuma itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza başlamadan önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk ürünümüz kadınlar için çizgili şallarımız var arkadaşlar. Şöyle diğer rengini de sizlere göstereyim. Ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Casilda Home'dan fitted çarşaflarımız var. Hem tek kişilik hem çift kişilik. Şöyle farklı renkleri de mevcut arkadaşlar. Tek kişilik olan elli dokuz lira doksan kuruş, çift kişilik olan yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Düğmeli kadın pijama takımımız var. Şöyle gösterelim. Mavi renklisi var. Bir de şu şekilde gri tonlusu var arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösterelim. E, kurdeleli olduğu için e, açamıyorum arkadaşlar. Şöyle hangi bedenleri varmış? Medium var. Large var. X large var. Small bedeni var mı? Hemen bakalım arkadaşlar. Small bedeni maalesef yok. Medium, large, X large bedenleri mevcut arkadaşlar. Ürün fiyatımız seksen dokuz lira doksan kuruş. Püsküllü koltuk örtüleriyle devam edelim. Halime Sultan'dan arkadaşlar. E, ürün renklerimize de şöyle bakalım. E, ürün ebatı yüz yetmişe iki yüz on santim. E, ürün fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Jüt kapaklı kare kutumuz var. Şöyle kapalı şeklini sizlere göstereyim. Bir de ben ambalajını açtım arkadaşlar. Sizler için şöyle göstereyim. Ee, ürünümüz bu şekilde. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira doksan kuruş. Zambak plastikten süngerli cam silecek ürünümüz var. Kırmızı rengi mevcut, gri rengi mevcut. Bir de pembe rengi var arkadaşlar. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. Jüt ürünlerle devam edelim. Şöyle ikili jüt suplamız var. Şöyle özelliklerini de gösterelim arkadaşlar. Ürün fiyatımız on dokuz lira doksan kuruş. Yine jütten püsküllü runner'ımız var. kırka yüz kırk santim ebatında. Diğer özellikleri köşede arkadaşlar. Ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Jüt el portföy çantamız var. Farklı desenleri de mevcut. Onları da gösterelim. Bu ürün fiyatımız da on dokuz lira doksan kuruş. Chefs Pro'dan kırka altmış lüks mutfak havlumuz var. Onu da şu şekilde gösterelim. Ürün fiyatımız on beş lira doksan kuruş. Jüt saksılar ile devam edelim arkadaşlar. Ben bir tanesini örnek için sizler için açtım. Jüt saksılık küçük boy arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, içinde saksı olmadığı için dik durmuyor maalesef. Ee, ürünümüz bu şekilde yirmiye yirmi santim ebatında. Ürün fiyatımız yirmi yedi lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, diğer jüt saksılık ve sepetlerimize bakalım. Ee, jüt saksılık küçük boy ürünümüz var. yirmiye yirmi santim ebatında. Ee, ürün fiyatımız yirmi yedi lira elli kuruş.
Diğer bir saksılık ürünümüz jüt saksılık büyük boy yirmi dörde yirmi dört santim ebatında arkadaşlar. Bu ürün fiyatımız da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Sepetlerimizle devam edelim. Jüt sepetimiz var. Küçük boy on yedi yirmi dört on üç santim ebatında bir ürün. Bu ürün fiyatımız yirmi yedi lira elli kuruş. E, jüt sepet orta boy büyük boy olarak geçiyor arkadaşlar. yirmi bir otuz on üç santim ebatında bir ürün. Bu ürün fiyatımız da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Son jüt ürünümüz kare çamaşır sepeti arkadaşlar. Şöyle görselden de sizlere göstereyim. Ee, özelliklerini de gösterelim arkadaşlar. Bu ürün fiyatımız da kırk dokuz lira doksan kuruş. Mafsallı duş setimiz var. Vaseberg'den arkadaşlar. Ee, şöyle gösterelim. iki yıl garantili bir ürün. Ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. E, renkli saksılarımız var. üç buçuk litrelik olan otuz yedi lira doksan kuruş. E, şöyle iki litrelik olanlar var arkadaşlar. Yuvarlak olarak on yedi lira doksan kuruş. E, yine aynı şekilde bir litrelik olanlar var. Bunlar da on iki lira doksan kuruş. Chefs marka sütlüklerimiz var. on dört santim ebatında e, mor ve pembe renkler mevcut. E, granit efektli. Ürün fiyatımız kırk iki lira elli kuruş. Yine Chefs'ten yanmaz yapışmaz ürünlerimiz var arkadaşlar. Şöyle on iki santimlik mini tenceremiz var. E, bunlarda da yine pembe ve mor renkleri mevcut. Bir de şu şekilde on altı santimlik e, sahanımız var. Bu ürün de yine iki farklı renk olarak mağazalarımıza geldi. Ürün fiyatımız kırk iki lira elli kuruş. E, Chefs'ten krep tavamız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Granit efektli bir tava. otuz iki santim çapında bir ürün. Bu ürün fiyatımız da altmış dokuz lira doksan kuruş. Casilda Home marka yatak örtülerimiz var. Tek kişilik ve çift kişilik olmak üzere. E, çift kişilik ürün fiyatımız yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik ürün fiyatımız doksan dokuz lira doksan kuruş. E, çift kişilik ölçüleri iki yüze iki yüz yirmi santim ebatında. Tek kişilik ölçüleri yüz altmışa iki yüz yirmi santim ebatında arkadaşlar. Çocuklarımız için oyuncaklar var, puzzle'lar var, kitaplar var. Onları da kısa kısa sizlere göstermek istiyorum. E, son kale oyunumuz var, kırk dokuz lira doksan kuruş. İşlem kelime avcısı kutu oyunumuz var, otuz dokuz lira doksan kuruş. Lüne ve çizmeli set oyunumuz var. Şu şekilde gösterelim, elli dokuz lira doksan kuruş. yirmi yedi parça yarış pistimiz var. doksan dokuz lira doksan kuruş. Kamyon ve traktörlerimiz var. on dokuz lira doksan kuruş. Hot Wheels'ten fırlatıcı oyuncağımız var. kırk dört doksan. E, tangram var. Şöyle gösterelim, zaman zaman gelen bir ürün. Ürün fiyatımız otuz dokuz doksan. E, beş yüz parçalık puzzle'ımız var. Bu ürün fiyatımız da on dokuz doksan. Hikaye kitaplarımız var. Karma kitaplar var. Birçok kitaplar mevcut arkadaşlar. Kitap fiyatları altı doksan sekiz elli arasında değişiyor arkadaşlar.
Güral Porselen'den on sekiz parça yemek takımımız var. Safir modeli arkadaşlar. altı adet servis tabağı, altı adet yemek tabağı, altı adet de şu şekilde göstereyim. Kaselerimiz mevcut arkadaşlar. Ee, ürün fiyatımız iki yüz kırk dokuz lira. bir nokta dokuz litre kapasiteli cam damacana ürünümüz var. Onu da şu şekilde gösterelim arkadaşlar. E, ambalajı da şu şekilde. Şöyle bir, bir adet de kapağı mevcut. E, ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. E, şöyle kasemiz var. yirmi iki santim ebatında. Gayet şık bir kase arkadaşlar. E, ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, aşinası olduğunuz iki ürün sizlere göstermek istiyorum. Viadente marka aloe veralı çift kişilik yorganımız var. Bir de şu şekilde yastığımız var. Yastık elliye yetmiş santim ebatında seksen dokuz doksan. Ee, yorgan çift kişilik iki yüz on dokuz lira. Farklı modellerde tuvalet fırçalarımız var. Onları da şu şekilde gösterelim. Üçgen var, yuvarlak var. Ee, ürün zambak plastikten arkadaşlar. Ürün fiyatımız dokuz lira doksan kuruş. Kasıl'da Home marka tablet mopumuz var. Ee, ürüne uzun zamandır zam gelmedi arkadaşlar. Ürün fiyatımız kırk dokuz lira doksan kuruş. Ee, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Philips marka buhar kazanlı ütümüz var arkadaşlar. Ürün fiyatımız sekiz yüz doksan dokuz lira. Ee, buna benzer bir ürünün videosu kanalımızda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, şu şekilde faraş küreklerimiz var arkadaşlar. Farklı renklerde. Ee, ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. Ee, şöyle tek fiyat fırçalarımız var arkadaşlar. Fırça, mop. Onları da şu şekilde gösterelim. Ee, bu ürün fiyatımız da on dört lira doksan kuruş. Casilda Home marka kapitoneli yastığımız var arkadaşlar. Şu şekilde vakumlu bir ürün, yüzde yüz polyester, elliye yetmiş santim ebatında altı yüz elli gram ağırlığında bir ürün. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira doksan kuruş. Royan marka üç basamaklı merdivenimiz var. Onu da şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Ee, ürün fiyatımız yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle kurutmalıklarımız var. Onları da hemen sizlere gösterelim. Ee, kurutmalık fiyatımız iki yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe marka kahve yanı su bardağımız var. Dörtlü bir ürün arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ayaklı bir ürün. Ürün fiyatımız otuz dokuz lira doksan kuruş. E, yapay çiçeklerimiz var. Mandalina ve limon. Onları da şu şekilde gösterelim. on dört lira doksan kuruş. Yine yapay çiçek lavanta ve demetimiz var. E, şöyle jüt saksıda ürün fiyatımız on yedi lira elli kuruş. Koli bantımız var. kırk beşe kırk tekli bir ürün. dokuz lira doksan kuruş. İkili askı çeşitlerimiz var. yedi lira elli kuruş.
Şöyle zambak plastikten toz alma aparatımız var. Bu da zaman zaman gelen bir ürün arkadaşlar. Ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Çocuklarımız için ahşap çubuklu rüzgar güllerimiz var. yirmi santim ebatında. Bu ürün fiyatımız da on dört lira doksan kuruş. Son olarak katlanır yatak ve plastik sandalyemizi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Plastik sandalyemiz yüz doksan dokuz lira. E, katlanır yatağımız da şu şekilde üç yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, sekiz Nisan Cuma itibariyle BİM mağazalarına satılacak olan BİM aktüel ürünler videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.